Oh be, bugün de odunculuk işi çok iyi gitti. Artık gidip evime rahat rahat dinlenebilirim. Çünkü artık çok yoruldum. Odun toplaya toplaya ellerim kuyu. Bakar mısınız, kas oldu ya. Neyse artık gideyim mi dinleneyim. Mahmut abi de beni bekliyordur zaten. Bakayım. Evet bakın Mahmut abi orada beni bekliyor. Gideyim de Mahmut abiye bir selam vereyim de daha sonra uyurum ya. Mahmut abi, Mahmut abi odunculuk işinden geldim. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım yavrum, vallahi seni bekliyordum.
İyi Mahmut abi, ben biraz uyuyacağım.
Hayır, uyuyamazsın.
Niye Mahmut abi?
Yahu ne bileyim, bizim dükkanın orada ben bir şey gördüm.
Ne gördün Mahmut abi?
Bilmiyorum vallahi, siyah beyazdı.
Mahmut abi siyah beyaz bir şey yok ki bizim orada.
Yahu var diyorum, git baksana sen.
Tamam Mahmut abi bakacağım, önce biraz dinleneyim, biraz bekle ya. Arkadaşlar Mahmut abi de direkt bakmamı istiyor. Önce bir kıyafetlerimi çıkartayım. Daha sonra arkadaşlar gidelim yani Mahmut abinin dediği gibi. Şunları bırakayım, şu pantolonu da bırakayım. İki tane pantolon yandım yanına. Neyse şu patateslerimin ne zaman geleceğine bir bakayım. Hop bakalım şöyle laptoptan. Aa iki günü varmış ya. yüz altmış sekiz tane patates gelecek. Of ya, bu kadar az patates niye geliyor bana? Neyse gideyim şu Mahmut abinin dediği yere bakayım. Mahmut abi nerede bu yer?
Ha yavrum, bizim dükkan orada.
Tamam Mahmut abi gidip bir bakayım. Arkadaşlar sizce Mahmut abi neyden bahsediyor? Yorumlarda yazın bakalım. Hepinizin yorumlarınıza kalp atacağım. Neyse arkadaşlar gidip bakalım bakalım. Ha? Ya yine mi ya? Yine mi bir şey yapacağız ya? Bir gün de bir şey yapmayak ya.
Aynen Sakar, sana yine iş çıktı la.
Eyvallah ya, bana yine iş çıktı. İşten yeni çıktım yine bana iş çıkıyor ya.
He vallahi sana her gün iş çıkıyor la. Benim yan, yanımdaki arkadaş da seninle dalga geçiyor. La Sakar hep sana iş çıkıyor. <laughs>
Ne gülüyorsun? Sen de iş yap, sen de para kazan.
Ha doğru.
Heh, böyle tutarsın işte. Neyse gidelim de arkadaşlar şunu yapalım ya. Neymiş bugün ne yapacağız? Cartoon Cat. Ne? Nasıl ya? Bugün cartoon cat mi yapacağız biz? Oha, meteor düştü. Ne oluyor? Allah, benim bunu acilen yapmam lazım arkadaşlar. Yoksa meteor bu beni öldürür. Köyüme gelir, bakar mısınız? Neyse neyse neyse, ne istiyor benden? İki tane kanlı el istiyor. Ben normal kan getirebilirim ineklerden. Üç tane diamond, diamond'dan yani elmastan kılıç istiyor. Kuru kafa istiyor. İki, iki tane de elmastan sandık istiyor. Neyse ben bunları bulmaya çalışacağım. Ama ben nereden bulacağım bunları ya? Of of of. Köylüler, elmas sandık satan bir yer biliyor musunuz?
He vallahi biliyoruz.
Nerede?
Vallahi sana bir söyleyeyim mi? Şu yeni açılan dükkan var ya, orada satılıyor.
Tamam tamam teşekkürler. Neyse arkadaşlar gidelim bakalım. Yeni dükkanda satılıyormuş. Ha bakayım. Aynen öyle. Evet, on altı tane kapıyla. Ee, hey köylü, on altı tane kapıyla bana şey mi veriyorsun? Buradaki elmas sandığı mı veriyorsun?
Evet la.
Tamamdır, ben sana on altı tane sandığı getireceğim o zaman. Sandık yap işte, kapıyı getireceğim. Bekle, bek bekle beni burada, tamam mı? Satma bunu.
Tamam la.
Ha, bekle beni burada.
Neyse arkadaşlar biz de gidelim ve hızlıca arkadaşlar şu kapıyı neymiş neymiş bir gidip bakalım. Ama arkadaşlar bakmadan önce gidelim hemen tarlamızı toplayalım yani. Hop şöyle tarlamızı topladıktan sonra da gideriz. Köylü sana yardım ediyorum. Ya bugün de iyisin ha.
Aynen tamam la valla benim işime geliyor ha biliyor musun?
Tabii işine geliyor. Bugün çünkü ben patatesler almam lazım senden.
Aynen patatesler ben la valla ben sevdiğim yemek patates da.
Sen de mi en sevdiğin yemek patates?
Hey la valla en sevdiğim yemek patates.
Tamam tamam hadi görüşürüz, sen git evine. Arkadaşlar ben sabahtan beri kimle konuşuyorum anlamadım ha. Nereye gitti la bu? Ha eve gitmiş, eve eve. Ben de diyorum arkadaşlar nereye gitti bu ya? Neyse şöyle toplayalım arkadaşlar biz. Ee, şöyle hemen toplayalım. Bu arada arkadaşlar bu modları siz de oynamak istiyorsanız baydoktor nokta t v adresinden arkadaşlar siz de girip oynayabilirsiniz yani indirip. Ee, çok kolay indiriliyor. Direkt arkadaşlar ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz yani. Gidip indirin ve oynayın. Oynamak isteyenler tabii ki. Ee, bu arada çok kısa zamanda arkadaşlar bizim Roblox kanalımız açılacak. Roblox kanalımız arkadaşlar ee, şu anda bir yapım aşamasında yani yapılıyor. Ee, kanal yapılıyor arkadaşlar. Banner'ıymış, P P'siymiş yani hepsi yapılıyor. Beklemede kalın. Neyse artık gidelim arkadaşlar şu on altı tane kapıyı yapalım. Ee, bakalım bakalım şuradaki ağaçları biraz keseyim. Hemen şunları. Evet keselim şöyle. Bu arada arkadaşlar siz de videomuza like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Siz o bildirimleri açtıkça, açtıkça arkadaşlar siz benim videolarımdan daha fazla haberdar oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Neyse hızlıca arkadaşlar çok fazla zaman kaybetmeden hemen arkadaşlar işimize devam edelim. Hop gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ağaçlardan çok değişik bir maden çıkıyor ve bu maden arkadaşlar çok para ediyor. Bu parayı arkadaşlar ben gideceğim tatile yatıracağım. Çünkü tatile gidemedim bu yıl ya. Of ya tatile gitmek istiyorum. O yüzden arkadaşlar tatil için yardım edin bana. Ee, şöyle hop yapalım yapalım. Şöyle bir dakika bunu da yapalım. Hop hop tamamdır. Siz arkadaşlar denize gittiniz mi? Yorumlarda yazın bakalım. Hepinizi yorumlarda kalp atacağım. Hop şöyle bunu da yaptık tamamdır. on iki tane oldu. Son bir tane kırarsam yeterli olur gibi. Hatta iki tane kırayım. Ee, genelde kalsın. Hop bakalım kıralım şöyle. Tamamdır kırdım. Güzel. Hemen arkadaşlar şöyle tamamdır. on beş, on altı, on sekiz tane oldu. on sekiz tane vereceğim adama. Ve arkadaşlar elmas sandığa kavuşacağım yani. Al bakalım sana on sekiz tane kapı. Bana şimdi iki tane elmastan sandık ver.
Aynen al bakalım bu, bunu sen hak ettin.
Teşekkürler. Arkadaşlar iki tane sandığımızı aldık ve hemen gidelim arkadaşlar yerine koyalım yani. O elmas kılıçları da arkadaşlar bizim mutlu alacağım. Aa ben bunu nereye koyacağım? <laughs> Bu sefer beni kandıramazsın. Bu sefer beni kandıramazsın. Demek sana atacağım ha değil mi? Seni seni. Neyse arkadaşlar herhalde hepsini topladıktan sonra arkadaşlar burada bir şeyler açılacak. Vay seni vay. Vallahi arkadaşlar bunlar uyanık biliyor musunuz? Hepsini topladıktan sonra getirdi bana. Tabi biliyor iki tane atacağımı daha sonra bırakacağımı. Aha!
Burada kan da toplanıyor. Yüz toprak, kan. Sen kan mı satıyorsun?
Evet.
Eee kan ne kadar?
Yüz toprak.
Tamamdır. Ben sana yüz tane toprak getireceğim. Sakın satma, sakın satma. Çok önemli bu iş. Arkadaşlar yüz toprak biz nasıl kasacağız ya? Vallahi o kadar küreğim yok ki benim. Neyse gizli geçitimde kesin vardır kürek arkadaşlar. Hemen gidip bakalım bakalım kürek orada mı? Bakayım arkadaşlar şöyle. Hop. Evet ya of ya ama altından kürek arkadaşlar. Bu hemen kırılabilecek bir kürek ya. Neyse gidelim arkadaşlar o zaman yavaş yavaş kıralım ki küreğimiz hemen kısa bir sürede arkadaşlar kırılmasın yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört. Aa kırıldı ya. Of ya neyse elimizde kıracağız. Hadi bakalım kıralım. Vallahi arkadaşlar kırmakla uğraşacağım. Çünkü yapacak bir şey yok. Yo yapmayacağım. Çünkü arkadaşlar o karton keti öldüreceğim. İnşallah arkadaşlar beni trollemiyordur. Mahmut abi beni trollüyorsan sana buradan diş atıyorum. Beni trolleme öldürürüm seni. Döverim yoksa seni. Neyse arkadaşlar şöyle yapalım hemen, tamamdır. elli tane, elli tane yeterli olur ya. Ben onunla arkadaşlar anlaşırım. on sekiz tane şey vermiştim zaten. Hey köylü, ben sana elli tane toprak versem, sen ben sana on sekiz tane zaten kapı vermiştim. Hadi elli tane toprak anlaşalım.
Hayır olmaz.
Ya yüz tane anlaşalım.
Hayır zaten yüz T L, yüz tane.
Ya tamam o zaman elli tane, elli tane.
Tamam elli tane olur. Hadi bekliyorum.
Hah, oh be. Arkadaşlar valla enayi çıktı bu. Bir tane daha kıracağım belli olacak. <laughs> Neyse hadi bir tane daha kıracağız arkadaşlar. Götürelim şimdi elli tane olsun. Hop. Hey köylü al bakalım elli tane. Ben buradaki şeyleri aldım, kanları. Hadi bakalım görüşürüz. Neyse şimdi gidelim arkadaşlar bizim Noob'dan e, elmas kılıçları alalım yani. Elmas kılıçlarımızı arkadaşlar Noob'dan hızlıca almam lazım. Noob bu evde olması lazım, şuradaki evde. Hadi bakalım. Tek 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 tek.
Gel kardeşim gel gel.
Heh geldim. Hey Noob kardeşim sana bir şey söyleyeceğim. Ben sana iki tane elmas kılıç vermiştim. Onları ne yaptın?
Kardeşim sandıkta ne oldu, benden mi alacaksın?
Evet kardeşim almak zorundayım. Cartoon Cat vardı ya böyle bir tane siyah bir tane kedi.
Ee ne olmuş ona?
Bizim köyümüze gelmiş.
Ne? Köyümüze mi gelmiş? Kardeşim sen ne saçmalıyorsun? Biz tane kaç tane köyden kaçtık o yüzden.
Ne bileyim kardeşim gelmiş yani. Öldürmem lazım. O yüzden buradaki elmas kılıçları alıyorum ve buradan gidiyorum. Hadi görüşürüz kardeşim, kendine iyi bak.
Görüşürüz. Hadi ben de geleceğim birazdan.
Tamam hadi bekliyorum seni. Neyse arkadaşlar şimdi gidelim ve şu elmas kılıcı arkadaşlar görevini tamamladığımız, tamamladığımıza göre arkadaşlar tek kalan arkadaşlar kuru kafa. Kuru kafayı da diğer, diğer dükkanlara da bakacağım arkadaşlar. Şurada bir tane dükkanımız daha vardı. Hemen gidelim şu dükkana da soralım. Tek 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 tek. Ha tamamdır. Eh, F, alo.
Alo Mahmut abi, sana bir şey soracaktım. Sende kuru kafa var mı?
Var var.
Tamam, ben ondan alacağım. Ne kadardı?
Orada yazıyor fiyatı. Hadi bakalım alabiliyorsan al.
Tamamdır. Hadi bakalım ne kadar yazmış? otuz beş T L mi? Tamam, bu ucuz ki. <laughs>
Ne? Ucuz mu? Nereden buldun onları?
Bekle, ben getiriyorum sana şimdi bunları. Benim gizli geçitimde arkadaşlar tam tamına altmış dört tane demir vardı. Biliyorsunuz biz şey gitmiştik arkadaşlar, madene gitmiştik, oradan kalanlar. Oh be arkadaşlar, karton kedi sonunda başarabildim. Oh be, umarım beni kandırmıyorlardır arkadaşlar. Karton kedi öldürmek istiyorum artık ya. Neredeydi benim gizli geçitim? Şurada bir yerdeydi. Hop, neredeydi ya? Bulamıyorum, bu değil. Şunu kapat. Burada bir yerdeydi. Hop hop hop. Neredeydi bu ya? Yatağımın altındaydı değil mi? Aynen. Şöyle yatağımı kırdım Allah'a şükür. Vallahi çok zorlandım bu yatağı kaldırırken ya. Neyse, açıyorum artık gizli geçitimi. Tamamdır, açtım. Oh be, gizli geçitim. Şimdi demirlerimi alıyorum ve hızlı gidiyorum ve o kuru kafayı alıyorum arkadaşlar. Koş koş koş, şu kuru kafayı almam lazım benim. Allah, kimse almamıştır umarım arkadaşlar. Birisi aldıysa biz öleceğiz arkadaşlar. Bu bizi öldürür. Cartoon cat misin nesin ya? Neyse, ben bu kuru kafayı alıyorum. Al bakalım, bu da senin paran. Ee, kaç tane? Al, otuz iki tane verdim. Hadi görüşmek üzere. Al iki üç tane daha verdim. Bay bay bay. Neyse arkadaşlar, hadi bakalım artık gidelim ve bu arkadaşlar karton kediyi yaratalım. Ee, neler gerekiyordu? Bunlar gerekiyordu. Şimdi bizden ne istiyormuş? Ee, bir bakalım arkadaşlar, bu nasıl çalışacak? Ee, aha, tamamdır arkadaşlar, çalışıyor herhalde. Oha, ne oluyor? Demin meteor düştü ve buradaki oyunlar geldi arkadaşlar. Ne oluyor ya? Neyse, korkmaya başladım. Nereye istiyor benden? Sen bunu istiyorsun. Daha sonra bunu buraya. Evet, e, öbür kılıcı gerek yok. E, çünkü ona gerek olmadığı için yani şunları koyacağım. Bunu buraya, tamamdır. Eller yukarı, eller yukarı. Kuru kafa da ortaya. Tamamdır. Hadi bakalım. Cartoon Cat gel buraya.
Evet Sakar, ben geldim.
Hı? Sen nereden geldin?
Beni buldun ya, hadi öldür.
Sen beni mi dinliyordun ya? Nereden biliyorsun bu sözleri?
Tabii seni dinliyordum. Fotoğraftan çektim ve seni öldürmeye geldim.
Tamamdır. Gel bakalım şimdi işini bitireceğim senin. Allah sana. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Geber lan. Geber lan. Geber lan. Geber lan.
Beni öldüremezsin. Ben sen öldüreceğim. Ben Cartoon Cat. Aa.
Aa! Hemen öldü lan bu. Ne kadar güçsüz karton ketmiş. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.